Throw, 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 throw it up. Start twerking like Miley. Oh yeah. Twerking like Miley. Gon' pop it like Miley.
Merhaba arkadaşlar, ben Kerem. Bugün hangi videosuyla karşınızdayım arkadaşlar? Yeni bölüm, yeni macera. Evet, yine texture packliyim. Ama şimdi başladı ve atladım. Çok güzel. Çok güzel. Al şunu. Al al al. Al, tamam. Atla aşağı. Atla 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 atla. Giy, giy şunu. Evet arkadaşlar, burada ölümsüzlük var. Bence güzel bir şey. Yani birkaç dakika ölümsüz oluyorsunuz. Bence güzel bir şey bu. Yani işe yarıyor. Buraya girmeyeceğim. Girmeyeceğim buraya. Girmeyeceğim, girmeyeceğim, girmeyeceğim. Şimdi şunu indir şuraya. Çabuk. Çabuk. Çabuk, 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 çabuk. Hatta ben şöyle durayım. Güzelmiş şu. Hadi. İndi. Elmas mı? Elmas. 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 Texture pack'ten göremedim. Tamam, güzel. Yine yemek. Yemek yok arkadaşlar, yemek. Bu yemek sorununu çözemedik bir. Ama çözeceğim bu. Adamlar bir dakika. Yemek sorununu çözmek için tek çare adam öldüreceğiz. Ve iyi zırhımız. Zırhımız çok iyi. Ha, tavuk, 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 tavuk. Tavuk. Şöyle, ha tamam. Şöyle. Tamam. Arkadaşlar burada bu serverde hayvanlar var. Bence güzel bir şey. İşe de yarıyor. Şurada birisi var. Yok. Yokmuş, tamam. Devam edelim. Şuradan çıkalım. Evet. Adam var. Kessem mi? Elmas. Alır mı sizce? Ve aldım. Adam aldım beyler. Bu elmasmış. Hadi çık, çık. Tamam, güzel. Şurada hemen giyinelim, giyelim şu eşyalarını. Şu şöyle. Şunu al. Şunları şöyle. Aa, yemeği varmış, çok güzel. Çok sevindim. Biftek 32 tane. Ha arkadaşlar, şu biftek de Craypack'ten çıkmıştır kesin. Yani öyle tahmin ediyorum. Ben burada bir şey giyebilir miyim? Okum var.
Elmasım var. Başka bir şey yok. Aynen. Yok. İyi, yemek sorunu da çözdük. Demiştim zaten. Bu sorunu çözmek için tek yapmamız gereken adam öldürmek. Onu da yaptık. Bence. Evet, yaptık. Şunu bırakalım. Şunları. Deathmatch. Deathmatch başlıyor arkadaşlar. Deathmatch. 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 Şu adamı yiyeyim ben. Yedim. Tamam, o her türlü bende. Elinde hiçbir şey yok. Ve kazandım. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik ve kazandım. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.